Ya Ayşegül boş ver hafta sonu cezalıysan. Hem bak hafta içi çok fazla gezdik. Hafta sonu evde otursak ne olur ki?
Kızlar duydunuz mu? Ayşegül hafta sonu cezalıymış.
Benim bildiğim Tuğçe bu fırsatı asla kaçırmaz.
Doğru, kaçırmam. Hey millet! Cuma akşamı bizim evde parti veriyorum. Hepiniz davetlimsiniz. <laughs> Gelmeyen olursa çok bozulurum.
Ayşegül, akşam gideriz değil mi Tuğçe'nin partisine?
Hı. Selim, ben gelemem.
Ya olmaz, mutlaka gelmen lazım. Yoksa ben çok sıkılırım.
Yani ben gelmesem de sen gideceksin, öyle mi?
Bak, satmak yok Selim. Babam özellikle seninle tanışmak istiyor. Sırf bunun için evde olacak. Ona göre.
Ne yapayım ben şimdi?
Ya Selda hala ne olur, ne olur.
Hayır.
Ne olur lütfen, lütfen, ne olur.
Hayır.
Hı.
Asla ve katiyen. Hafta sonu cezalısın. Bu konu kapanmıştır.
Ya lütfen izin ver, lütfen, lütfen, lütfen.
Yani sen öğle tatilinde eve mi gittin geldin?
Hı, evet.
Ve Selda halan hayır mı dedi?
Hayır dese iyi. Asla, hatta katiyene geldi.
Ne haber Selim? Ve de yanındaki.
Bir sen eksiktin.
Duydun mu? Solda dördüncü sırada oturan Banu partiye gelemiyormuş. Utancından da kaydını başka okula yaptırmış. <laughs>
Başka çaren yok Ayşegül. Bu sefer de Melda halandan izin isteyeceksin.
Ya Duman. Ya Selda halam izin vermediyse Melda halam hayatta izin vermez.
İsteyenin bir yüzü kara, vermeyen zenci. Hadi göreyim seni.
Olmaz olmaz.
Tuğçe'nin babasının senin ve Tuğçe'ye söz yüzüklerini taktığını hayal et.
Olmaz Duman, tamam ben izin almaya gidiyorum.
Hey yavrum, yürü Ayşegül, kim tutar seni? <laughs>
Evet, kaldı bir soru.
Melda hala.
Efendim?
Ben e, ben lafı fazla uzatmayacağım. Şimdi bu akşam Tuğçe ve ben... E, Melda hala?
Tatlım, sen konuş, ben dinliyorum seni.
Şimdi Tuğçe ve ben hani öğrenci birliği başkanlarıyız ya.
Evet, biz de seninle gurur duyuyoruz.
<laughs> Sağ olun. Ee, şimdi ikimiz oturduk ee, ve öğrencilerin kaynaşması ve fikir alışverişinde bulunması için ee, e, şeye karar verdik. Şey, toplantı yapmaya karar verdik.
Toplantı.
<laughs> Evet, toplantı. Hep beraber toplanacağız.
<laughs> Aferin Ayşegül. Bak, böyle toplantıları sık sık yapın. Birbirinizle konuşun. Birbirinize sorunlarınızı anlatın.
Hı?
Yani madem seni böyle bir göreve seçtiler, sen de git bu işi layıkıyla yaptığını göster onlara.
Hı?
Hadi.
Bence de.